Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı basın mensuplarına şu açıklamalarda bulundu.
Biz dedik ya her zaman sürekli değişim vardır. Bu değişime karar verecek partimizdir. Zaten değişim oldu. Şu anda artık biz ciddi bir yerel e, seçimlerden başarıyla elde etmiş, çıkmış bir siyasi hareketin, bir il başkanının ve bir yönetimin e, oluşturduğu bir hareketiz. Dolayısıyla biz sadece en iyisini yapmaya çalışırız ve en iyisini yapıyoruz. Bu en iyisini yapmada devam edecek. Bu şehirde bugünden itibaren zaten e, bu samimiyeti, sıcaklığı hep birlikte müşahede ediyoruz ama bugünden itibaren bu sıcaklığı, yukarıya çıkışı hep birlikte il başkanımızın önderliğinde ve onun e, bütün ilçelerimizle, merkez ilçemizle, bütün delegelerimizle kurduğu sıcak diyalog, abilik, kardeşlik diyaloğuyla bunun daha da yukarıya çıkacağını hep birlikte görmüş olacağız inşallah. Şunu da söylemek lazım. Seçim öncesi çok sayıda bakanımız şehrimizi ziyaret ediyor. Zaman zaman da onunla ilgili şahsım eleştiriliyordu. Kaybedeceği için her gün bir bakanı getiriyor diye. Kaybedeceği için değil, bu şehre hizmet edeceği için her gün bir bakanı bu şehre getirdiğimizin tescilini seçimden sonra da gördük. Aynı hızla her gün bir bakanımız geliyor. Mustafa Varank Bey geldi, peşinden Turizm Bakanımız geldi, peşinden Maliye Bakanımız geldi. Şimdi Bakan Yardımcımız, Çalışma Bakan Yardımcımız Ayşe Hanım burada, buradan oraya gidiyorum. Önümüzdeki hafta veya ondan sonraki hafta Gençlik ve Spor Bakanımız buraya gelecek. Bakanların gelmesi devam edecek. Ve şundan emin olabilirsiniz. Her gelen bakan seçimden önce verdiğimiz vaatlerin arkasında duruşunu ve o vaatlerin gerçekleştirileceğini ortaya koyacak, bütün finansal desteği sağlıyor. Sayın Mustafa Varank'ın buraya gelmesiyle birlikte üç tane kazanım elde ettik. Bir, Deney Yap Atölyesi on sekiz tane ilden bir tanesi Nevşehir'de kuruluyor. Normalde yoktu. İki, buklet fabrikası kuracağımızı söylemiştik. Bölgenin turizmde gerçekleştirdiği ve turizmde günübirlik tüketimi ifade ediyor biliyorsunuz. Şampuandı, terlikti vesaireyi elli milyonluk bir bütçeye sahip bir pazara sahip. Onu üretecek bir tesisi kuruyorduk. Onun iki nokta dört milyonunu Sayın Bakanımız Mustafa Varank'tan aldık ve iki gün önce telefonla da zaten onayladığını söyledi. Beraberinde Ürgüp Belediye Başkanımızın bir talebi vardı. O yerine getirildi ve tamamıyla şehre dair ne talebimiz varsa elinin sonuna kadar açık olduğunu söyledi. Beraberin peşinden Turizm Bakanımız geldi. Turizm Bakanımız bu şehrin kale bölgesinin özellikle turizme açılması için ne gerekiyorsa yapacağına dair söz verdi ve benden gittikten sonra dünyaca ünlü bir mimarla bu bölgenin nasıl bir şekil alması gerektiğini görüştüler. Akabinde biz burada bir Çok karlı bir alışveriş yaptık. Belediye binasını hani sattı dedikleri belediye binası vardı ya, on bir milyona sattı dedikleri. Evet, parayı kim fazla verirse ona satarız biz. Biz onun karşılığında alan başkanlığı Nevşehir'de kuruluyor. Belediye binası alan başkanlığı oluyor. En az otuz beş milyon lira bedelli karşılık aldık. Biz orayı yirmi milyon civarında bir paraya satacaktık. Peşinden gitti ve Berat Albayrak Bakanımız geldi ve Berat Bakanımızın söylediği şu. İl başkanımız da oradaydı, şahitlik etti, medyada şahitlik etti. Gelmeden önce Turizm Bakanımızla biz Nevşehir'i konuştuk. Bu belgenin ne kadar önemli olduğunu, Türk turizmine, şehri bırakın, Türk turizmine ve dünya turizmine neler katacağını biliyoruz. Buraya harcayacağımız hiçbir paranın bütçe açısından hiçbir önemi yoktur cümlesi Sayın Bakanımızın ağzından çıkmıştır. Ve o ağzından çıkan sözün gerçekleştirilmesi için pazartesiden itibaren benim ekiplerim Ankara'ya gidiyor. Salı günü ben gidiyorum. Salı ve çarşamba günü yine Ankara'dayım. Sırf bunu takip etmek için. Bugün Çalışma Bakan Yardımcımız burada, eski yetiştirme yurdunu devrini bize alıyoruz. İstanbul'da bir hemşerimiz onun restorasyonunu yapıyor ve bütün kimsesiz çocuklara ev sahipliği yapacak bir misafirhane, otel haline getiriyoruz. Yani her gelen bakandan bu şehrin hizmetine, bu şehrin kalkınmasına, güçlenmesine, ekonomisinin, sosyal hayatının, kültür hayatının daha yukarıya çıkmasına olanak sağlayacak bütün imkanları alıyoruz. Bir, biraz önce de dediğim gibi on on beş gün içerisinde Gençlik Spor Bakanımız buraya geldiği zaman ne oldu seçimden önce verdiği sözler diyenlerin ağzına kapatacak, nasıl bir müjdeyi, nasıl bir protokolü burada imzalayacağımızı hep birlikte göreceğiz. Hiç kimsenin şehrini, şehrinin ileri gitmesini düşünen hiçbir kimse olumsuz propaganda yapmaya hakkı yok. Bana zaman zaman eleştirilere kızıyorsunuz diyorlar. Ben eleştirilere kızmıyorum. Haksız eleştirilere, şehrinin yükselmesine, şehrinin ayağa kalkmasına karşı direnç gösterenlere. Evet, bugün de kızıyorum, yarın da kızacağım ve kızmaya devam edeceğim. Çünkü bu şehrin kaderiyle oynamaya hiç kimsenin hakkı yok. Hiç kimsenin de bu şehrin kaderiyle oynamasına fırsat hep birlikte, birlik beraberlik olarak vermeyeceğimizi hep birlikte görecekler. Çünkü bizim bir tane amacımız var. İçerideki konuşmamda da söyledim. Biz bireysel ikbal ve istikbal peşinde koşan insanlar değiliz. Dolayısıyla bireysel ikbal ve istikbal peşinde koşmayan insanlar şehrine, ülkesine, milletine ve davasına hizmet etmek için hiçbir şeyi gözleri görmez. Bizim de şehrimize hizmet etmekten başka hiçbir şeyi gözümüzün görmediğini bilmeyenler bilsin. Bilmeyenler, bilmek istemeyenler de yakında öğrenecekler. Ama bu şehrin ayağa kalkışını ve yükselişini hiçbir kul, hiçbir şahıs, bireysel ikbal ve istikbal, bireysel menfaat arzu edenler durduramayacak. Bunu da sizin aracılığınıza ifade etmek istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Osman Kocabey'e, Osman Kocabey'e gelsin pazartesi günü, ben kendisine ee, bizzat Yok yok yani e, bunun merak eden kim olduğu için söylüyorum. Osman Koca Bey'e çok merak ediyor. Yok, kimin olduğu önemli değil. Gelsinler gösterelim. Kazanmaya da devam edeceğiz. Onu da söyleyeyim. Daha dün bir tanesi çok kelli felli birisi arıyor. Derinkuyu'dan birisi için aracı. Efelik yaparken, iftira atarken, hakaret ederken dili bir pabuç gibi olanlar sonra zoru görünce geriye kaçmayacak. Alacağız bu tazminatları, almaya da devam edeceğiz. Ne yapacağız? Beraber yiyeceğiz. Bu şehrin her bir ferdiyle. Daha önce ne yaptık? Bir Urfa sıra gecesi yaptık. Çiğ köfteler ve Urfa sıra gecesi oradandı. Şimdi Hamsi Şöleni ve gençlere konser oradandı. Yakında daha fazla sürprizleri göreceksiniz ve paralar gelmeye devam edecek. Merak eden varsa gelir belediyeye, makbuzunu gösteririz veya olmazsa il başkanımız avukat kendilerine e, bütün belgeleri takdim ederler. Merak edenlerin merakını da gidermiş oluruz.
Biz üç ay önce falan bir röportaj yaptık, sokak röportajı. Sokak caddeye sorduk. Nevşehir'de alın yaşadığımızı istiyor musunuz diye. Ve sokağa, caddeye verilmesini. Onlar da istiyoruz dedi. Hatta sizden de talep edenler oldu. Bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
Biz şehrimizin ihtiyacı olan, bu şehrin her bir ferdinin arzu ettiği ne varsa zamanı, yeri geldiği zaman yerine getiririz. Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.